Merhabalar, ben Malatya'dan Doktor Saadettin Hacı Evliyagil Anadolu Lisesi fizik öğretmeniyim. Bilim Şenliği'nde liseler, lise öğrencileri çalıştayında bulunmaktan büyük keyif alıyorum. Ee, bu çalıştayda öğrencimle birlikteyiz. Öğrencim kendisi hazırlıklarını yaptı. Konuyu da kendi belirledik. Daha önce üzerinde çalıştığımız da bir konuydu. Şimdi sözü öğrencime vermek istiyorum. Evet Gamzeciğim, sendeyiz.
Evet, herkese iyi akşamlar. Ee, önce kendimi tanıtayım. Adım Gamze, soyadım YENTUR, Doktor Saadettin Hacı Evliyagil Anadolu Lisesi'nde dokuzuncu sınıf öğrencisiyim. Ee, bugün yapacağım sunum çevre kirliliği hakkında. Çevre kirliliği bilindiği üzere dünyamızda çok büyük bir sorun haline geldi. Artan nüfusla beraber çevre kirliliği de ileri düzeyde arttı. Ve eğer e, önlem almaya devam etmezsek büyük bir, yani yok olacağız dünyamızla beraber. Evet, şimdi sunuma başlıyorum. Dediğim gibi çevre kirliliği e, başlığı altında. Böyle gördüğümüz gibi ilk başta çok güzel bir dünyamız varken ikinci halde önlem alınmadığı sürece çok kirli bir dünya haline geleceğiz. İçerikler: çevre kirliliği, hava kirliliği, su kirliliği, toprak kirliliği, çevre kirliliğin kirliliğinin önlemek için neler yapabiliriz ve kapanış. Çevre kirliliği nedir? Önce bunu tanımlayalım. Çevre kirliliği, çevrenin doğal olmayan bir şekilde insan eliyle bozulmasına denir. Ee, çevre kirliliğin birçok çeşidi vardır. Bunlardan bazıları şunlardır. İlk olarak hava kirliliği. Hava kirliliği havada katı, sıvı ve gaz şekildeki yabancı maddelerin insan sağlığına, canlı hayata ve ekolojik dengeye zarar verecek miktar, yoğunluk ve uzun sürede atmosferde bulunmasıdır. İnsanların çeşitli faaliyetleri sonucu meydana gelen üretim ve tüketim aktiviteleri sırasında ortaya çıkan atıklarla hava tabakası kirlenerek yeryüzündeki canlı hayatını olumsuz yönde etkilemektedir. Hava kirliliğini oluşturan etkenler kalitesiz yakıt kullanımı, soba ya da kalorifer gibi ısıtıcıların uygun koşullarda yakılmaması, olumsuz hava koşulları, doğaya zararlı kozmetik kullanımı ve benzeri diyebiliriz. Birçok fabrika gazları var resimde gördüğümüz gibi. İkinci olarak su kirliliği. Su kirliliği, su kaynaklarının çeşitli etkenlerden dolayı doğal halinin bozulması, kimyasal içeriğinin zarar görmesi, kullanım ve içme suyu özelliklerinden uzaklaşması su kirliliğidir. Bu etkinin kaynağı ne olursa olsun tespit edilmesi ve önüne geçilmesi gerekir. Su kirliliğine neden olan unsurlardan bazıları şunlardır. Kimyasal olarak arıtılmış içme suları, gıda işletme atıkları, böcek ve bitki ilaçları, petrol, petrol hidrokarbonları, benzin, dizel yakıt ve jet yakıtı, fuel oil ve motor yağı ve benzeri diyebiliriz.
Üçüncü olarak toprak kirliliği. Toprak kirliliği topraklarımızda meydana gelen istenmeyen ve çevreye zarar veren de topraklarda yaşayan bitki ve organizmaların hayatını tehdit eden biyolojik ve kimyasal değişimlerdir. Toprak kirliliği ile birlikte sadece toprakta yaşayan canlılar ve organizmaların hayatı olumsuz, olumsuz etkilenmez. Bunun yanında toprakların verimliliği azalırken besin kaynaklarımız da kirlenmiş olur ve tarım ürünlerinin kalitesi de önemli ölçüde azalır. Toprak kirliliğine neden olan unsurlar tarımsal gübre ve tarım ilaçları, ağır metaller, egzoz gazları, evsel ve endüstriyel atıklar ve benzeri diyebiliriz. Gördüğümüz gibi birçok pil atılmış ve doğanın dengesi bozuluyor. Çevre kirliliğini önlemek için neler yapabiliriz? Ee, ilk olarak ekolojik farkındalığın yaratılması ve duyarlılığın artırılması şeklinde yapabiliriz. Çöplerimizi kesinlikle doğaya atmamalı, kağıt, cam, plastik gibi atıkların geri dönüşümünü sağlamalıyız. Ev ve fabrika bacalarından çıkan gazların hava kirliliğine yol açtığı için filtre kullanmalıyız. Ee, yeşil alanları artırarak orman tahribatını önlemeliyiz. Ozon, ozon tabakasına zararı olan herhangi bir üründen kaçınmalıyız. Otomobil egzozlarına sebep olduğu etkiyi azaltmak için toplu taşıma araçlarını kullanmaya özen göstermeliyiz. Şimdi çevre kirliliği ile ilgili bir tane videomuz var. Onu izleyeceğiz.
Evet, video bu kadardı. Evet, gidecek başka bir dünyamız yok. Eğer kıymetini bilmezsek biz de beraber yok olacağız, çevreyle beraber. Benim sunumum bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet, sunumumuz bu kadar. Bize bu fırsatı tanıdığı için bilim şenliği nokta com size çok teşekkür ediyoruz. Umarım verimli bir sunum olmuştur. Teşekkürler, sağ olun.
Ben de Bilim Şenliği adına hem Gamze arkadaşımıza hem de Zeynep öğretmenime çok teşekkür ederim. Katkınız, paylaşımlarınızdan dolayı. Teşekkürler.